Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tekrar karşınızdayım Minecraft'la ve Armut'la. Arkadaşlar en son e, çiftliği yapmaya başlamıştık. İlk hayvanlarımız. İsim etiketi bulursam onlara bir isim vereceğiz. Bu arada bizim yine şey abi koyalım şunları. Toprak var. Bunlara geç. Ee, demirimiz ne kadar? Burada yok mu demir? Yok. Ay yirmi tane. Bizim isim etiketimiz yok. Aynen. İsim etiketi nasıl yapılıyor? Onu da bilmiyorum. Abi ben buralarda çok duruyorum ya. Şuralarda falan dursam koyun, keçi, meçi bir şeyler gelir. Tavuk gel buraya. Abi ben eskiden şey yapardım. Bu çiftlik yapardım. Ee, çiftlikte de mesela iki tane koyun mu buldum? Bu tavuğu yine almak isterdim. Altını kazardım. Ama artık eski ben yok. Kılıcım nerede benim? O yüzden böyle. Oraya yavaştan akşam da oluyor. Gelin abim. Ah koyun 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 koyun. Gel. Koyun. Gel abim gel. Yavaş yavaş ev şeye büyüyor bak. Abi. Bekleyin hemen bir. Geldim abi. Ee, hemen bunları getirdim. Abi bizde niye iki tane bundan var? Bakayım sen ne veriyorsun? Buna bunu bunu. Bu ne? Sadakat. Kağıt. Sen ne veriyorsun? Abi biz ne? Bak. Şuna bakar mısın? Bu daha şu en arkadaki daha kazıkçı. Bu yine iyi bak. Ve bu kalp kat yirmi dört. He tamam. Bu da aynısını veriyormuş da neyse. Aa tavuk düşmüş lan suya. Abi gelin.
Tamam. Çok güzel. Şimdi ben birazcık bir tavuk bulmaya gidiyorum. Tavuk, tavuk. Aha, kemer. Eğer e, kemer miydi neydi? Bunun lamaları nerede oğlum? Aa tamam anladım. Zombileriydi. Bakayım şurada şu var mı? Ağaç var abi, ağaç. Ağaç istemiyorum. Tavuk gördüydüm ben buralarda bir yerlerde de. Kedi var bak. Şu kedi çok iyi. De işte. Abi havuç yok ya. Havuç. Aha. Gel. Kıt kıt kıdak kıt kıt kıdak. Kıt kıdak kıt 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 kıdak. Kır kır kır. Hmm. Geliyor mu? Gel gel. Diğeri nerede lan? Abi. Diğer tavuk yok ha. La diğer tavuk. Ay ebesini ya. Şurada havuç yok. Ananın. Burada havuç. Oo. Bu köylümüz bayağı iş yapmış ha. Başka tarım yeri. Aha. Gelin. İnek inek. İnek. Ha. Şu elimde şeyi tutuyormuşum lan. Aha. Şansa bak. Şansa bir tane daha çıktı.
Aa koyun. Gel koyun. Hiç oraya girmek istemiyorum. Arılar da her an bana bir şey yapacak gibi hissediyorum ya. La beyaz koyun. Heh. Aha bir tane daha inek. Abi. Nereden çıkarsınız? Abi. Abi yavaş. Abi sen ne yapıyorsun? Sen orada ne yapıyorsun acaba? Diğer gri koyun nerede ya? Gri koyun. Abi mallaşmayın. Gri koyun geliyor mu? Gelin abi. Bu arada buralarda da bir tane bir zombi sesi duyuyorum. Oyun kasıyor oğlum. İç, iç içe girmeyin ya. Tamam geliyorsunuz. Oo bunlar da şenlik ediyor. Tavuk da diyor bunlar ne yapıyorlar? Abi şuraya gelin bir. Tamam. Tavuk. Tavuk bekle. Abi şuna bakar mısın?
Tamam. Bayağıdır konuşmuyorum he. <laughs> Bayağı sessizim. Ee, bir ses geldi lan. Abi şu Minecraft yok mu? Ya abim sen de ye. Tamam. Taktiği gördünüz mü? <laughs> Abi koyunlar vefat etmek zorundasınız. Daha çok beyaz koyunları şey yapacağım. Heh. Bir, iki, üç, dört tane beyaz koyun var. Halı nasıl yapılıyordu? Halı inşallah iki tane şeyle yapılıyordur. Aha, evet iki tane. Şunları şuraya koyalım. Ah. Bu da belki lazım olur. Bunu nereye koyalım? Bak bunu da arkaya koyalım. Çünkü arkadan çıkma olsun. Abi çekilir misin? Artık çıkmak için kapıyı kullanmayacağız. Aha çıktı. Huhu.
İyi, sizden iyi şeyler kazanacağım. Abi domuz getirsem haram şimdi. Getirmesem açlığım var. Yani açlık çok az. Çok fazla. Abi işte. Yemeğim çok az. Bir de burada bir tek şey bir tane yer var. Ekme dikme. O bahçe bahçe he. Bahçe bir tane var. O sıkıntı. Başka hiçbir yerlerde bahçe yok. Bu yüzden sıkıntı. Abi yemeğim. Heh, yemek. Bakın. Burada arılar hala gitmemiş bak. Abi bir dahaki bölüm ee, bahçıvanlık yani çiftçilik, artık çiftçiliğe başlayacağız. Ve e, uzak yerlere git gideceğiz. Uzak yerlere gideceğiz dediğim ya birazcık uzaklaşacağız buradan. Tam buraya bak, havuz yapılır. <laughs> Neyse. Bakalım şuralara. Aa, koyun. İki tane. Yünleriniz umurumda değil. Bak. Abi. Ah, koyun. Koyun zaten artık var. Neyse arkadaşlar. Hepinize iyi geceler, tatlı rüyalar.